Yığılca'ya hoş geldiniz Çetin Bey. Bildiğiniz üzere Yığılca'mız doğa harikası bir ilçe. Efendim mağaraları, şelaleleri ve piknik alanlarıyla Düzce'nin oksijen deposu halinde şu anda Düzce'ye çok büyük efendim turizm açısından yön veren bir ilçe. O yüzden Yığılca'daki bu turizm kaynaklarımızın gün yüzüne çıkartılması için çalışmalarımız devam ediyor. Turizm İl Müdürlüğümüz, valiliğimizce ve diğer kurumlarımızca Düzce'yi ekoturizmine kazandırmak için bütün il ve ilçelerimizde çalışmalar, biliyorsunuz 2021 yılında Sayın Valimiz Cevdet Atay Başkanlığı'nda Düzce'de 2021 yılı turizm yılı ilan edilmişti. Ancak biliyorsunuz doğa turizmi Türkiye'mizde çok hareketlendi. Biliyorsunuz artık insanlarımız güneş, kum, deniz gibi bölgelerden bu bölgelere işte bungalov tipi evlerde dinlenmeye ve buralara seyahat etmek için buraları ziyaret ediyorlar. Konaklamak için buralara geliyorlar. Bizim de buralarda ilçemizde şimdi yatırım yapacak şirketler bizi geliyor yatırım yapmaya, turizmciler bungalov tipi evler yapmak üzere yer arıyorlar. Hazine yeri veyahut da satın almak için vatandaşlardan yer arıyorlar. Bir firma geldi, 30 milyon TL'lik yatırım yapacağını bize bildirdi. Biz de yer arayışı içindeyiz şu anda. Gördüğünüz bulunduğumuz yer bizim en az 100 yıllık Orhan Gazi döneminden kalma Harmantepe mesire alanımız. Burası <clears throat> milli parklarla ilgili efendim şeyi olduğu için biz de burayı belediye olarak kiraladık geçmiş dönemde. Fakat burası özel sektörle birlikte ormandan kiralanarak tekrar özel sektör buraya yatırım yaptı. 1,5-2 milyon liralık bir yatırımla burayı canlandırdı. Çadır biliyorsunuz otağı çadır haline getirdi. Düğünler, nişanlar, toplantılar ve bazı değişik etkinliklerde şu anda burayı yapan firmamız burada daha yeni yeni düğünler, dernekler ve diğer etkinlikler yapılıyor. Tabii tam tanıtılmadığı için arkadaşlarımız burada yatırım yapan sektör arkadaşlarımız sıkıntı çekiyorlar. Vatandaşlarımız buraya gelip gündüzleri veya akşam üzerleri işte çayını, işte kahvaltısını falan veya sabahları geldiğinde kahvaltı yapacak şekilde veya işte öğlen işte ızgara gibi diğer işte pide lahmacun gibi yiyeceklerini buralarda yiyebilirler. Ancak dediğimiz gibi ilçemizdeki bu işte daha yeni yeni hareketlilik başladığı için turizmle ilgili biliyorsun Sarıkaya mağaramız zaten Türkiye'nin şu anda en iyi tanıtımı yapılan bir mağaramız. Biz de onun için uğraşıyoruz gece gündüz. İnşallah Sarıkaya mağarasına efendim ziyaretlerimiz hafta sonları ve hafta içi doluluk oranı hemen hemen %50-60'ları yaklaştı. Bundan sonraki çalışmalarımızda diğer işte şelalelerimiz, Saklıkent, Yoğunpet Şelalesi ve kanyonumuz var işte bizim efendim kanyonlarda yürüyüş kanyonlarımız var oralara. Bir de Yedigöller yolumuzu Sayın Giden valimiz buradan bir ay önce giden valimiz Sayın Cevdet Atay Yedigöller yolunun asfaltlanması için çalışmaları başlattı. Genişletme ve iyileştirme yapıldı. Şu anda üst yapısının yani asfaltlama yapılması için Sayın Valimiz Selçuk Aslan Bey İl Özel İdaresi Genel Sekreterimize talimatı verdi. İnşallah en kısa sürede burası da asfaltlanarak Yedigöller yolu üzerinden, Yığılca üzerinden, Düzce üzerinden buralara turlar düzenlenerek firmalar bize talepte bulunuyor. Yol asfaltlandığında biz seyahatlerimizi Yığılca, Düzce güzergahından yapacağız. Yedigöller yoluna değil bizlere talepte bulundular. Biz de inşallah Sayın Valimize konuyu ilettik. Sayın Valim de Yedigöller'e kadar gitti. Oralarda inceleme yaptı İl Özel İdaresi Genel Sekreterimiz, Kaymakamımız. Ve çalışmalarımız bu yönde devam ediyor. İnşallah ilerleyen zamanda, yıllarda bölgemiz, Düzce'miz daha iyi turizm ağırlayacak hale gelecektir. Ya. Evet, işte burası da gördüğünüz gibi Harmantepe'mizin şehitlerimizin anısına yapılan şehit anıt mezarlar. Efendim burası işte temsili olarak yapılmış anıt mezarım. Şehitlerimizin ilçedeki efendim ilçemizde 16 tane bir şehitimiz olmuştu. Bir de buraya anısına bayraklarımızı, buraya Bayraktepe diye de geçiyor. Hem Anıttepe diye geçiyor. Buraların bakımları, onarımları belediyemiz tarafından yapılıyor. Ancak işte biraz seller, yağmurlar bize bu sene biraz çok sıkıntı yaşattığı için bakımların ve tadilatlarını biraz geç kaldık. Hava sürekli işte bize müsaade etmediği için yağmurlar, karlar çok yoğun alıyor bölgemiz. O yüzden biraz sıkıntı yaşıyoruz. Ancak işte bayraklarımızı falan böyle her 6 ayda, 7 ayda bir, yılda bir değiştiriyoruz. Soluyorlar güneşten, yağmurdan devamlı. Bunları yeniliyoruz. Şehitlerimizin işte bayrağımızı biraz güneş bu sene çok sıcak geçtiği için yağmurlar falan bayrağımızın bakım onarımlarını da inşallah yakın zamanda tamamlayıp ve anıt mezarlığımıza yakışır bir bayrak haline getireceğiz inşallah.
Yapılan hizmetten memnunuz. Asfaltımız da yapıldı. V kanallarımız da yapıldı. Memnunuz yani çok şükür.
Daha önceden nasıl bir sıkıntı yaşıyordunuz burada?
Su, toprak, çakıl geliyor. Yani sıkıntı o şekildeydi.
Selden falan zarar gördünüz mü çok?
Selden çok, çok etkilendi. Zarar gördük.
Bugüne kadar hiç asfaltlanmamış mıydı bu yol?
Şu ara yani parça parça. Şey değil yani bütün olarak asfaltlanmamıştı.
Bütün olarak. İlk defa mı?
İlk defa yukarıdan beri asfalt yapıldı.